Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Tek adam rejimi sonucu uçtu uçtu Erdoğan uçtu. Yandaş Seçim Kurulu anayasayı çiğneyerek üçüncü kez Cumhurbaşkanı olmasının yolunu açtı. Y S K'nın tam kanunsuzluk kararıyla ortaya şu sonuç çıktı. Anayasal meşruiyeti olmayan seçilmiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. O Erdoğan ki Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararlarının uygulanmamasıyla anayasanın bir kez daha çiğnenmesine göz yumdu. O Erdoğan ki iki bin sekiz yılında Anayasa Mahkemesi Genel Başkanı olduğu A K P'yi laiklik karşıtı odak olduğu gerekçesiyle mahkum etti ve cezalandırdı. O Erdoğan ki Ergenekon, Balyoz, casusluk gibi FETÖ kumpasları için bu davaların savcısıyım dedi. O Erdoğan ki Kozmik Oda'daki devlet sırlarının FETÖ'cülere verilmesi için dönemin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'a talimat verdi. O Erdoğan ki yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ emekli olur olmaz silahlı terör örgütü başı gerekçesiyle esir alınmasına ve yirmi altı ay cezaevinde kalmasına göz yumdu. O Erdoğan ki FETÖ'cülere emniyeti, askeriyeyi, yargıyı ve bürokrasiyi teslim ederek icraatın başı olarak on beş Temmuz hain darbe girişimine kalkışılmasının sorumlusudur. O Erdoğan ki ben ekonomistim, faiz sebep, enflasyon netice, nas var nas diyerek ekonomik krize neden olan enflasyonu ve döviz kurlarını patlatarak milleti fakirleştirendir. O Erdoğan ki Türk bayrağı, Türk vatandaşlığıyla sorunları olan, Türkiye'yi eyaletlere bölmek isteyen Hizbullah'ın partisi Hüdapar'a dört milletvekilliği vererek meclise sokandı. O Erdoğan ki otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçim hezimetiyle A K P'nin ikinci parti olmasını, şunu herkes görsün ve bilsin. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez. Biz bu ülkenin en dinamik partisiyiz. Heyecanımız ilk günkü gibi dipdiri, dimdik ayaktayız sözleriyle değerlendirdim. Sen milletin iradesinin üzerinde misin ki biz bitti demeden hiçbir şey bitmez diyorsun Erdoğan? Son seçim, final seçimim diyen sen değil misin Erdoğan? Her zamanki gibi bu sözünden vaz mı geçiyorsun Erdoğan? Millet bitti derse o koltuğu zorla yapışmayı mı düşünüyorsun Erdoğan? Millet bitti derse o an bitersin Erdoğan. Kendisini millet iradesinden de güçlü zannettiği için diyorum ki, tek adam rejimi sonucu uçtu uçtu Erdoğan uçtu.